Badem ezmesi Edirne'de çok uzun yıllardan bu tarafa üretimi yapılan ve bize Yahudilerden geçen bir ürün. Bunu Edirneli ustalar Yahudilerin yanında yaparken öğrenmişler ve bugünkü günümüze kadar da taşımışlar. Edirne'nin il ve ilçelerinde çok badem ağacı yetişiyor. Yıllar önce, asırlar önce. Bu badem ağacının değerlendirilmesi, bademlerin değerlendirilmesi konusunda neler yapılabilir araştırmayla beraber bundan bademli bir tatlı yapılması o dönemlerde. Adına da badem ezmesi diyorlar. Bu tabii çok bilinen bir ürün, çok tanınan bir ürün. Edirne denince akla gelen bir ürün.
Badem ezmesi aynı zamanda Sefarad Yahudilerinin Edirne'ye yerleşmesi sonucu başlayan onların yoğurtlarında ve bizim de bayram sabahları kahvenin yanında ikram ettiğimiz muhteşem, çok zarif, çok güzel bir tatlı. Badem ezmesinin hem sağlık açısından yararının çok fazla olduğunu görüyoruz. Aynı zamanda tüketim olarak hazmı kolaylaştırdığını görüyoruz. Bu yüzden badem ezmesi Edirne'de bütün evlerde olmazsa olmaz bir tatlı olarak şu anda zaten tüketilmekte ve aynı zamanda son zamanda coğrafi işaret aldıktan sonra da Türkiye genelinde de yoğun bir şekilde talep gören bir ürün haline gelmiştir.
Şimdi Edirne'de saray tatlısı olarak isim yapmış bir yiyecektir. Padişahın en önde gelen misafirlerine, saraydaki ilgili kişilerine devamlı bunun badem ezmesini önerdiği ve tuttuğu söyleniyor. Edirne'de bir bademlik. Tamamen o bölgede badem ekilmiş. Oranın bademi bütün sarayın bademine cevap veriyormuş. Ve bu bademin aroması daha ithal bademlerden de farklı. Mesela bir bademi yiyoruz ama bir bademde de bademin hem lezzetini hem kokusunu da alabiliyoruz. Bu Edirne bademinde mümkün. İşlerken de mesela kaynar suyu attığımız zaman ince kabuğunu almak için bazı bademler bırakmaz ince kabuğunu. Edirne bademi sıcak suya attığınız zaman hemen dışındaki bademi bırakır. Sudan da emmediği için rengini de sararmaz.
Badem ezmesi Edirne'nin yöresel tatlısıdır. Edirne'ye gelen herkes badem ezmesi almadan gitmez. Tanıdıklarına, sevdiklerine mutlaka Edirne'ye gelip de herkes badem ezmesi alır. 1961 yılından beri kurulmuş olan bu firmada badem ezmesi uzun yıllardır yapılır. Saray mutfağından gelen bir tatlıdır zaten. Badem ezmesinin içinde şeker ve sudan başka, bademden başka hiçbir ürün yok. Hiçbir katkı maddesi yoktur. Koruyucu katkı maddesiyle de üretilen bir ürün değildir ve geleneksel bir üründür. Kuru yemişlerin de sağlığa faydalı olduğu bilindiği için, Edirne'nin de yöresel olarak çok eski bir tatlısı olduğu için badem ezmesini Edirne'ye her gelen gitmeden önce mutlaka tadar ve sevdiklerine götürür. Veyahut da Edirne'den Edirne dışına giden herkes mutlaka sevdiklerine badem ezmesi götürür.
Ciğer, arkasından badem ezmesiydi. Tabii ki önce ciğeri yedik, arkasından badem ezmesini tattık. Şu an bu sürecin içerisindeyim, çok da mutluyum. En azından şu an bu yapım aşamasını, bu özel lezzetin önümüze nasıl sunulduğunu an be an görüyorum. O konuda kendimi şanslı hissediyorum. Edirne'ye gelen bir misafir biliyor ki Edirne'ye geldiğinde ciğer yiyecek, kavala kurabiyesinden tadacak, badem ezmesi yiyecek, devai misk helvasının tadına bakacak. Bunu bilerek geliyorlar. Biz de her noktamızda mutlaka misafirlerimize ikram ediyoruz.
Badem ezmesinin bir tarafı evet Osmanlı Sarayı'na dayanır, sarayda yapılan bir üründür. Ama badem ezmesinin bir tarafı da İspanya'ya, Endülüs'e dayanır. Özelliği nedir badem ezmesinin? Doğaldır ve içeriğinde şekerin dışında sadece ve sadece badem bulunur. Edirne, Edirne'nin ardı da bağlar türküsüyle meşhur bir şehir. Bu ardında bağlar olan şehrin o bağlarında ne var? Badem var. Başka hiçbir katkı maddesi kabul etmez. Badem ezmesine işte un ve türevleri olan ürünlerden koyamazsın. Şeker ve saf badem koyarsın. Hangi bademi koyarsın? İşte az önce söylediğim Edirne'nin ardı bağlar türküsünde adı geçen bağlarda yetişen Edirne bademlerini kırar, döker, kabuğunu temizler, ayıklar ve badem ezmesinin içine koyarsın.
Edirne'de biz çok şanslıyız. Coğrafi işaretli ürünlerimizde merdiven altı üretimi yok. Edirne Ticaret ve Sanayi Odası olarak yılda en az 2 kez bunları denetlemeye gidiyoruz.
Üniversiteden bir heyet, Tarım İl Müdürlüğü'nden, Ticaret ve Sanayi Odası'ndan bir heyet bunları üretim yerlerinde denetlemeye gidiyor ve üretim kalitesinden hijyenine tüm imalathaneyi denetleyerek gerekli sertifikaları veriyoruz kendilerine ve orada da bu çıktıları da değerlendiriyoruz. Bu tür ürünleri üretecek, imal edecek işletmeler bize müracaat ettiğinde oranın bu iş için yeterli kapasiteye sahip olduğuna karar verdikten sonra ona üretim izni veriyoruz.
Badem ezmesi iki kelime bir araya geldiği zaman her tarafta alınıp satılıp tüketilebilecek bir ürün. Ama başına Edirne koyduğunuzda işler çok değişiyor. Çünkü menşenin noktasından geldiği zaman bu ürün daha kıymetli oluyor. Diğer ülkemizdeki tatlı çeşitlerinde de görürsünüz. Bir mevcut bulunduğunuz şehirde alırsınız, bir de işin üretim kaynağındaki şehirden aldığınızda hem farkı görürsünüz. Neden Edirne'de badem ezmesi bu kadar revaçta diye sorarsınız. Edirne bölgesinin özellikle Keşan, Edirne'nin ilçesi Keşan bölgesinde çok yoğun badem ağaçları vardır. Bu bölgenin bademi daha yağlıdır. Çünkü kış ikliminin biraz bu bölgede sert geçtiğinden dolayı bademlerin yağ oranı daha yüksektir diğer örnek Ege, Akdeniz'de yetişen bademlere göre.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.